Osimhen e, eğer kalırsa bizim için inanılmaz güzel olur. Fakat Osimhen giderse de çok büyük bir santrafor kıtlığı çekeceğimizi düşünmüyorum ben Icardi gibi bir silah elimizde varken. Ha, Şampiyonlar Ligi için yeterli olabilir mi? Belki olmayabilir, evet, Şampiyonlar Ligi için. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde sürekli önde oynayamıyorsun, sürekli baskı yapamıyorsun. Ee, yani Icardi'yi topla buluşturmak bazen daha zor olabiliyor. Ya da Süper Lig'deki büyük maçlar için söylüyorum bunu. Ee,
Ama bir şekilde çıkıyor yine Icardi.
yani Icardi bir yerden çıkıp atıyor golü.
Tabii nasıl döneceği bağlı, nasıl döneceği, geri döneceği bağlı da.
Tabii tabii evet ama şu an e, kulüp doktorumuzun açıklamasında Icardi imkansızı başardı. dokuz ayda dönebileceği e, sakatlıktan altı ayda döndü diye bir açıklama yaptı yenelince.
E, yalnız ikisinin birlikte daha çok maçını izlemek isterdim. Ki kalırsa bol bol da izleyeceğiz gibi duruyor.
Kesinlikle. Yani inşallah kalır da tek yani bol bol izleriz.
Evet.
E, fakat ben e, eğer ki Osimhen kalmazsa Galatasaray'ın kıtlık çektiği mevkinin e, kesinlikle santrafor.